Gençler hoş geldiniz. Bugün ayın 27'si, LGS'ye 10 gün kadar bir süre kaldı. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Çok kısa kısa videolar çekeceğim. İkişer üçer dakikalık, ne sıkılacaksın hem de istediğin konuyla ilgili soruyu bulabileceksin. Ne yapacağım? Bu kısa videolarda sana bir tane konuyla alakalı, zaten başlıkta hep göreceksin sen. Hemen soruyu çözeceğim. Okuyacağım, çözeceğim. Örnek veriyorum. Bugün konumuz ne? Geometrik cisimler. Geometrik cisimlerle ilgili sana hemen böyle tık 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 soruyu okuyacağım, çözeceğim, bitireceğim. 2-3 dakika olacak. Belki bugünkü uzun olabilir. Niye? Çünkü bir giriş yaptım, sana olayı anlattım. 10 gün kadar da böyle yapalım. Dediğim gibi şimdiden sınavda başarılar diyorum. İnşallah istediğin gibi geçer. Ben hemen sorumu okumaya başlıyorum. Şimdi içi su dolu 10 santim yarıçaplı silindir şeklindeki varil A noktasında duvara temas etmektedir. Şurası A noktası olsa gerek arkadaşlar, yazmamış. Yarıçapının da 10 santim olduğunu söylemiş. Varilin çeşmesi açılınca saniyede 300 santimetre küp su akmaktadır. Çeşme 2 dakika açılıp daha sonra kapatılıyor ve varil şekil 2'deki konuma getiriliyor. Buna göre şekil 2'deki suyun yüksekliği nedir diye sormuş. Şimdi önce ne kadar su var onu bulalım. Arkadaşlar herhangi bir şeklin içine su doldurmak hacimdir. Hacim formülü silindirde pi r kare h'tır. Taban alanı pi r kare, h da yüksekliğim. Pi yerine 3 alıyorum çünkü soru pi yerine 3 al demiş. Yarıçap 10'du zaten. 10'un karesi 100 yapar. H. Bakın 7, 24, 25 özel üçgeninden 70, 240, 250 olacak. Çünkü şurada bir Pisagor var. Hemen H yerine de 250 yazıyorum. Çarpalım. 25 ile 3 çarptığımda 75 yapar. 1, 2, 3, 0, 75.000 santimetre küp olacak. Ne arkadaşlar? Bu silindirin hacmi. Diyor ki şimdi saniyede 300 su akıtıyormuş. 2 dakika açık kalacakmış. 2 dakikanın ben 120 saniye olduğunu biliyorum. Hemen o zaman 300 ile 120'yi çarpıyorum. Ne kadar su gittiğini bulacağım. 12 ile 3'ün çarpımı 36. 1, 2, 3, 0 eklediğimde 36.000 santimetre küp yapar. Başlangıçta ne kadar su vardı arkadaşlar? 75. Hemen yazayım şuraya. 75.000'den 36.000'i çıkardığımda geriye ne kalacak? 39.000 santimetre küp su kalacak. Diyor ki yani şu ikinci şekilde toplamda 39.000 su varmış. Şu yükseklik nedir diye soruyor. Benim formülüm belli zaten. Formülüm ne? Pi r kare h. Bu sefer diyor ki işte bu pi r kare h 39.000'e eşit olsun diyor. Pi 3. R değişmedi 10. Kare olduğuna göre bir daha 10. Çarpı h 39.000 diyor. Hemen sadeleştirmeli yapalım. 2 0 attım. 2 0 attım. 3'e böldüm. 3'e böldüm. H eşittir 130 oldu. Bakın H'ım 250 idi. H'ım 130'a düştü yüksekliğim. Zaten bana yeni yükseklik nedir diye soruyor. C şıkkı 130 oluyormuş. Dedim ve videoyu bitirdim arkadaşlar. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Abone değilsen abone olursun. Videoyu beğendiysen like atarsın. Yorumlarda anlamadığın eksik bir şey varsa belirtirsin. Dikkat etmeye çalışırım. Kendine çok iyi bak. Bay bay.